Rehberce kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda bildiğiniz gibi sizlerle özel bilgiler, özel kişileri ve özel gündemleri konuşmaya çalışıyoruz. Sizlere yeni içerikler, özellikle ilginç içerikler hazırlamaya çalışıyoruz. Bugünkü yayınımızda yine önemli bilgiler vermeye çalışacağız. Hatta herkesin mutlaka haberdar olması gereken konulardan bahsedeceğiz. Niye derseniz bir olay olduktan sonra konuşmak çok kolaydır. Herkesin söyleyecek mutlaka bir şey vardır. Hatta yüzyıllar boyunca söylenebilir. Ama hayata daha ümit var olabilmek için, karşılaşacağımız olaylara daha hazırlıklı olabilmek için bazı şeyleri de önceden hesap etmek, bilmek gerekir. Zira astronomi, matematik, takvim ve diğer bilimler sırf bu nedenle daha hızlı gelişmişlerdir. Gelin birlikte o bilgilere bakalım. Gündem 1. Küresel borç 303 trilyon dolara ulaştı. Bu ne demektir? Ulus devletler başta olmak üzere kamu ve özel sektör, herkes inanılmaz derecede borçlanmış durumda. Bu da dünya kapitalizminin zirve noktalarından bir tanesi. Peki buradan ne anlamalıyız? İstesek de istemesek de hemen hemen tüm devletler bu çarkın içerisinde, gerek bankalar, gerek döviz, gerek faiz, gerek borçlanma, gerekse uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan denge bozulmuş durumda. Gündem 2. Kamu borçlarına bakarak devlet sıralamalarına bir göz atarsak işin vehametini daha iyi görmüş olacağız. Dünya ekonomisinde çok ciddi yer eden ülkelerin dahi çok büyük borç stoku yaptıklarını göreceksiniz. Bunun ne anlama geldiğini ayrıca konuşacağız. 1. Japonya'nın borcu gayri safi milli hasılasının %257'si, Sudan %212, Yunanistan %210, İtalya %157, ABD %133, Portekiz %131, Singapur %130, İspanya %118, Fransa %115, İngiltere %107. Bu ne demek dedik? Ülkeler şu an ödeyemeyecekleri büyük bir borcun altındalar. Soru şu: peki bu borç kime?
Gündem 3. Dünyada devletler, ulus devletler kamu borçlanırken bir taraftan da zenginliklerine zenginlik katanlar var. Onlara değineceğiz ama unutmadan şunu söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin gayri safi milli hasılası 720 milyar dolar civarında. Ve biraz sonra söyleyeceğim rakamları buna göre düşünmenizde fayda var. Gayri safi milli hasılasının kamu borcu olarak %38'i civarında, %40'a doğru da çıktığı söylenebilir şu günlerde. Peki zenginliklerine zenginlik katanlar özellikle kimler? Dünyanın bir numarası olarak görünen, ki Forbes dergisinin yayınlarına göre söylüyorum, Jeff Bezos sadece kişisel varlık olarak 194 milyar dolara sahip. Elon Musk 184 milyar dolar, Bernard Arnault 153 milyar dolar, Bill Gates 122 milyar dolar, Mark Zuckerberg 98 milyar dolar gibi mal varlığına sahipler. Yani ilk 10 zenginden hesap edildiğinde sadece 5-6 zengin Türkiye'nin gayri safi milli hasılasını tek başına karşılayacak kadar zengin, hatta dünyada pek çok ülkeden dahi zengin. Peki ülkeler borçlanırken ve kazanımları azalırken şirketlerin ve bireysel olarak kişilerin bu kadar zenginleşmesinin neye yol açacağını varın sizler düşünün. Gündem 4. Özellikle pandemi dönemiyle birlikte Dünya Zenginler Listesi değişti. Yeni isimler bu listeye eklendi. Yine Forbes'un açıkladığı listeye göre bunları söyleyebiliyoruz. Gelin birlikte hangi alanlarda zengin olmuşlar ve kimlermiş bunlar diye bakalım. Bir numara Li Yuanguan, Winner Medical'den, yani sağlık şirketi sahibi, maske ve koruyucu satarak 6.8 milyar dolara ulaşmış. Stephanie Bancel, Moderna aşısının sahibi, 4.3 Covid aşısı sahibi 4.3 milyar dolara ulaşmış. Liu Fangyi, Inco Medical ismindeki sağlık şirketi ile maske ve eldiven satarak 4.2 milyar dolara ulaşmış. Uğur Şahin, BioNTech Covid aşısının sahibi 4 milyar dolarla bu listeye giriş yapmış. Ve Yuan Liping, Kangtai Bio şirketiyle, sağlık şirketiyle Covid aşısı üreterek 3.6 milyar dolar gelir elde etmiş.
Gündem 5. Ülkelere, bireylere, şirketlere ve zenginliklerine değindik. Tabi borçlara da öyle. Bir de bunlar dışarısında dünyada varlık fonları var. Yani maddi olarak devletler, halk özellikle varlıkları erirken ve zenginliklerini yitirirken şirketler ve varlık fonları ise zenginliklerine zenginlik katarak kendi hamlelerini yapıyorlar. Bu varlık fonları neler mi? Onlara bakalım. Dünyanın en büyük varlık fonlarından Norveç Varlık Fonu 1.3 trilyon dolarlık bir bütçeye sahip, yani hareket alanına sahip. Bunu ABD'li Vanguard Varlık Fonu oluşturuyor. 1.3 trilyon dolar hacmi var ve Çin, özellikle China Investment Corporation, yani Çin Yatırım Ortaklığı 1.2 trilyon dolarla 3. sırada yer alıyor. Bunu Küveyt 693 milyar dolarla, Birleşik Arap Emirlikleri Fonu 649 milyar dolarla, Hong Kong 581, Singapur 845. Kıymetli dostlar, yeryüzündeki hemen hemen tüm uluslar ve ulus devletler Covid ve pandemi döneminde varlıklarını kaybettiler. Hemen hemen yarı yarıya ve yarıdan fazlasını kaybettiler. Özellikle halkın darboğaza girmesi, üretim, tüketim, nakliye, arz talep dengesinin bozulması ülkeleri özellikle iç piyasalarında, uluslararası ticaretlerinde bir hayli zor duruma bıraktı. Peki zor durumda kalan şirketlerin değeri düşer mi? Düşer. Halkın acil ihtiyaçlarının oranı ve sayısı artar mı? Artar. Bu ihtiyaçları karşılamak için her yolu, her ulus devlet denemek zorunda mıdır? Evet. Sırf bu nedenle ticaret dengelerini sabitleyebilmek için ya da düzenleyebilmek için vergi indirimlerine gider devletler ve çoğu da öyle yaptı. Bu da devletlerin yine aşırı derecede gelir kaybına uğramasına, daha da fakirleşmesine sebep oldu. Peki devletlerin çok özel, çok değerli, hassas kurumları var mıydı? Vardı. Ve bireylerin özellikle şirketler bazında çok önemli iç ve dış ticaret yapan şirketleri var mıydı? Vardı. Bunların değeri de düştüğü için, pandemi döneminde çoğunun değeri düştüğü için yapılan ortaklık borsa alım satımlarında avantajlarını yitirdikleri gibi varlık fonlarına ya da zengin, özellikle ismini andığımız zengin kişilere açık bir pazar haline geliyorlar. Yani hem devlet varlıklarını çok ucuz bir şekilde elden çıkarabiliyor hem de şirket ortaklıkları, özellikle likidite hacim sahibi olan şirketlerin avı haline geliyorlar ve her yerde zenginler yine diğer ülkelerden çok önemli şirketleri ve payları çok düşük miktarlara alabiliyorlar. Bu arada ülkeler arasında en büyük likit sahibi şu an Çin görünüyor. Bunu söylerken özellikle gayri safi milli hasılayı göz önünde bulundurarak ülkelerin borçlarını tekrar hatırlatmak istiyorum. Dünyada şu anda en çok likiditeye sahip olan Çin, özellikle Körfez sermayesi yani Arap sermayesi diyebileceğimiz sermaye ve bağımsız sermayeler, Norveç fonu gibi değişik fonlar, birliktelikler var. Bunlar da pandemi döneminde ivme kaybeden, acil nakite ya da likidite ihtiyacı olan şirketlere hızlı bir ortaklıkla, yatırım ortaklıkları borçlanma ve borçlandırmayla onları ele geçiriyorlar ya da yüksek hisse ve pay sahibi haline geliyorlar. Peki buna karşı insanlar ya da uluslar ne yapabilirler? Tabii devlet yönetimlerinin çok ciddi hazırlık yapması, çok özenli ve profesyonelce hareket etmesi şart. Bu göz önünde mutlaka bulundurulmalı. Ama halk olarak da herkesin yerelde, yerli, milli ürünleri, sermayeyi desteklemesi, katkı sağlayabileceği oranında kendi sahip oldukları harcama, tercihler ve diğer siparişler konusunda, ihtiyaçları konusunda yerelde alışveriş yapmaları, yerel döngünün güçlenmesi, böyle de halkın sahip olduğu likiditenin tabanda dağılması gerekir. Aksi halde çok büyük şirketlerin çok büyük kampanyaları bizim halkımızın tercihlerini etkileyebilmekte. Reklamlar, özendirmeler ve diğer şeyleri de buna dahil edebiliriz. Halkımız sahip olduğu sermayeyi o alanlara yönlendirdiğinde tabanda, yani etkileşim azaldığı için diğer insanlarla, halkın diğer üyeleri ve fertleriyle bu merkez şirketlere gidiyor ve ekonomi halkın yine zayıflamaya devam ederken merkez şirketler, zincir şirketler, holdingler ve fonlar daha fazla zengin olmaya devam ediyorlar. Bu noktada halkın büyük bir etkisi, büyük bir gücü var. O da kendi ihtiyaçlarını karşılamak için kendine yakın, kendisiyle paydaş olabilen ya da karşılıklı alışveriş yapabileceği, kendisine kazandıran, kendisini kazandırabileceği alanları tercih etmesi çoğu problemi şimdiden engelleyecektir. Bir de bu açıklamalarla geleceğe bir perspektif çizmeye çalışıyoruz. Eğer halk bilinçli bir şekilde bu olaya yaklaşmazsa ileride daha büyük tehlikelerle karşılaşabilir. Zira kapitalizm her ne kadar sarsılsa da yeni bir kapitalizme benzer kurumlar, kuruluşlar oluşturulabilir. Yine kapital peşinde olanlar, sermayedarlar daha fazla zenginlik için daha fazla alanı zorlayabileceklerdir. Şimdiden daha güzel bir geleceğe kavuşmanız dileğiyle hoşça kalın.